Merhaba, hoş geldiniz.
Hemen kooperatif hakkında bilgi alalım sizden.
Biz Iğdır Aras Kooperatif olarak geldik.
Evet.
Ürünlerimiz böyle Iğdır'a mahsus patlıcan reçeli, karpuz reçeli, evet, ceviz reçeli, karpuz reçeli, incir,
Patlıcandan reçel yapmışsınız. Güzel ceviz reçeli. Ve arkada kek görüyorum. Bu ne?
kızılcık. Bunlar Azerbaycan yöresine ait ballı pastalarımız.
Bu pasta.
Evet.
Dilimi ne kadar?
Dilimi 30 TL.
Güzel. İçine gerçekten bal mı kullandınız?
Aynen öyle. Bal var, süt reçeli.
Bu nedir? Bu da mı aynısı?
Bu da aynı. Biraz şekil olarak değişik.
Güzel. Bu nedir? Kete.
Şöyle tatlı tuzlu ketelerimiz var.
Harika. Keteleri kaça satıyorsunuz?
40 TL'den.
Instagram hesabı varsa söyleyin, eklesinler.
Burada var. Evet.
Şöyle Aras Kop yazınca çıkıyor değil mi?
Aynen öyle.
Burada gözlemeler de var. İnce ekmek diye geçiyor galiba.
Evet.
Ve çantalar da görüyoruz burada.
El işlerimiz var böyle.
Ablalarımız gelmişler.
Evet.
Destek için kooperatifte kaç kişi var?
Şimdi 7 kişi, 7 üyeyiz.
7 tane aileye istihdam sağlıyorlar bu şekilde.
Hı hı.
Destek olmak isteyenler arkadaşlar bu çeşit ürünlerden alabilirler. Bakın her birinin üzerine tek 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 isimleri falan da yazıyor.
Evet öyle. Hı hı.
Bazı kooperatiflerde değil mi? Sizinkinde yazmıyor galiba.
Biz yetiştiremediğimiz için bazılarına etiket bastırdık, bazılarına yetiştiremedik.
Yazmadınız. Peki teşekkür ederiz.
Onlar koyuyor.
Kolay gelsin.
Sağ olun, rica ederiz.
Ceviz olayını bir daha anlatalım. Az önce söylediler arka taraftan nedir ne diyorlar?
Bu bizim orada Azerbaycan'da goz mürebbesi deyilir.
Koz mürebbesi
Evet. Burada yani Türkçesi ceviz reçeli.
reçeli olarak geçiyor.
Evet. Bayağı şifalı. <laughs> Sen bir yardım.
Ben de araya gireyim. Ben de araya gireyim.
Evet, buyurun.
Dur vereyim mikrofon.
Verin, verin, verin.
Dur.
Ha.
Patron konuş.
Bu da badımcan diyorlar.
Patlıcan, patlıcan, patlıcan diyorlar.
Badımcan. Ha, patlıcan, badımcan diyorlar.
Evet.
Azerbaycan kültürünü her zaman yaşatalım. Çünkü kökenimiz Azerbaycan'dan geliyor Türklüğümüz.
Güzel.
Bunu da koz, orada özellikle Nahçıvan'da, Ordubad rayonunda yapılıyor koz reçeli. Hanımefendi de Azerbaycanlı, Nahçıvanlı olduğu için o tattan da yapabiliyorsun.
Aa, Sinop Maden Sulan'da arkadaş röportaj yapmıştık.
Tabii tabii.
Patron burada işte. Vallahi biliyor.
Patron yok, patron yok.
<laughs> Güzel anlatıyorsunuz ama konuya gayet hakimsiniz.
Sadece yok. Çünkü Nahçıvan'da yaşıyorum. Nahçıvan'da yaşadığım için de çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Aa, güzel. Teşekkürler.
Sağ olun.
Yakında artık Türkiye ile birlikte kanki olacağız. Değil mi? Toprak birleşiyor.
Evet, evet, birleşecek.
Hı hı, aynen.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Meşhur kilimler yine gelmiş.
Evet, Karabağ kilimleriyle buradayız.
Güzel. Neler soruyor ziyaretçiler? Biraz kilimleri anlatalım isterseniz tekrardan bilmeyenler için.
Tabii ki. Ben Sakine Cangel Turan, Iğdır'dan katılım sağlıyoruz. Karabağ kilimlerinin dokumasını yapıyoruz Iğdır'da. Buraya Ankara'ya da getirmiş bulunmaktayız.
Ne kadara satıyorsunuz?
Yani metrekaresi değişiyor, fiyatlar değişiyor modeline göre, motifine göre değişiyor.
Ortalama.
Ortalama metrekaresi 4000 lira ya da 5000 liradan başlıyor.
Aylarca ömürlük kullan değil mi?
Efendim?
Ömürlük kullan.
Tabii ki, tabii ki.
Tarihi eser gibi.
Aynen öyle. Ya zaman geçtikçe yıllanmış şarap gibi diye düşünebilirsiniz.
Fiyatı değerini korumuş oluyor.
Aynen öyle.
Kilimlerimiz yün kök boya.
Hı hı.
İki yönlü kullanımı var.
İki yönlü, çift yönlü.
İki yönlü, çift yönlü kullanımı var.
Güzel.
Tersi düzü yok. Karabağ kilimi olarak çiçek motifi olanlar. Anadolu motifi de yanında dokuyoruz.
Selçuklu vesaire, evet.
Aynen. Şu da saray motifi.
Peki size ulaşmak isteyenler nereden ulaşacaklar onu da söyleyeyim.
Instagram hesabımız var. Karabağ.kilimleri diye.
Yazınca çıkıyor.
Yazınca çıkıyor zaten.
Peki teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Iğdır Girişimci Kadınlar Kooperatif'in standındayız. Bakın burada ablalarımız harika ürünler yapmışlar. Kooperatif başkanımız da yanımızda. Hemen tanıyalım. Merhaba.
Hoş geldiniz. Ben Iğdır Girişimci Kadınlar Kooperatif Başkanı Yıldız Aktaş.
Hoş bulduk.
Ürünlerimizin hepsi kooperatifte kendimiz yaptığımız doğal ürünlerimiz. Köylerden doğal yaptığımız ürünler hepsi.
Evet, kediler, meteler, patlıcan.
Özellikle patlıcan reçelimizi göstermek istiyorum.
Çok meşhur ya. Çok görüyorum standlarda, evet.
Patlıcan reçelimiz meşhur, patentini almış Iğdır'da zaten.
Ne kadar kavanozu bunun?
Kavanozu 150, küçükte 100.
Evet.
Kayısı reçelimiz bademli, çok güzel, lezzetli. Tarhanamız Iğdır'a has, kendi tarhanamız.
Tarhana ne kadar?
Tarhana 120.
Kiloluk mu, yarım kilo mu?
Yarım kilo.
Evet.
Yarım kilo. Kuru bitkilerimiz hepsi doğal dağlardan.
Aa, bir dakika.
Dağlardan hepsini toplamışız.
Gördüm, ıhlamur var.
Kayısımız meşhur. Iğdır kayısısı kurusu.
Hı.
Ada çayımız, kekiğimiz var. Alçamız var. Erik.
Ne?
Alça diyoruz, erik. Iğdır'a has.
Erik, erik kurusu.
Aynen. Kuru elmamız var.
Hı hı.
Ürünlerimiz hepsi. Turşularımız Iğdır'ın güzel sebzelerinden yaptık yeni.
Bu şekilde.
Başka? Aynen.
Instagram hesabı nedir onu da söyleyelim.
Iğdır Girişimci Kadınlar sayfamız. Herkesi bekleriz, takip etsinler. Oradan satışımızı da yapıyoruz.
Peki kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun geldiğiniz için.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederim.
Hoş bulduk diyoruz ve hemen anlatmaya başlıyoruz.
Hoş geldiniz. Burada acılı soslarımız var.
Evet.
Ama bu arada bizim acılı soslarımız diyoruz ama böyle hafif geçecek değil. İlaçsız, katkısız.
Hı hı.
Dut pekmezimiz var. Yine katkısız. Patlıcan reçellerimiz var bu şekilde katkısız. Yine soslarımız ve burada kayısılarımız, gün kurusu kayısılarımız var.
Bu nedir? Salça mı? Evet, gösterelim.
Evet. Bu tarafta karışık biber salçalarımız var.
Salça yok arkadaşlar, kıpkırmızı, ben buradayım diyor adeta. Güzel.
Evet. Böyle bu şekilde.
Kooperatifte başkanım kaç kişi çalışıyor?
9 kişiyiz.
Kaç?
9.
9 kişisiniz. Kaç yıl oldu kurulalı?
Evet.
Kaç yıl oldu kurulalı?
Daha yeni. Bir yıl.
Yeni. Geçen yıl yoktunuz o zaman fuarda.
Evet. Evet.
Yeni.
Geçen yıl yoktuk. Bugün, bu sene ilk yılımız vardı.
Burada arkadaşlar kadın kooperatifinde artık vallahi bir patlama yaşanmış galiba. Bayağı sayı artmaya başladı galiba.
Evet. Evet. Aynen.
Peki başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. 80. Alo.
Merhaba, kooperatif hakkında bilgi alabilir miyiz?
Merhaba. Tabii. Biz Iğdır Ay Yıldız Kadın Kooperatifiyiz. 2,5 yıl oldu kurulalı.
Hı?
Yöresel ürünler üretiyoruz.
Ambalajı, etiketleri tamamlamışsınız zaten 2 yıl olunca, değil mi?
Evet.
Bayağı bir noksana gidermiş olsunuz. Burada hemen bahsedelim arkadaşlar.
Ürünlerimiz var, evet.
Bu patlıcandan yapılan
Patlıcan közlemesi bu, odun ateşinde.
köz patlıcan yani.
Evet.
Evet.
Bu da aynı közlemenin karışığı. Biber, patlıcan, domates.
Domatesli, soslu.
Evet. Sadesi, ballarımız var.
Bal var burada. Şeftali var.
Evet.
Erişteler. Bu nasıl erişteymiş?
Biz bunu yine odun ateşinde kavuruyoruz. Bol yumurtalı ve sırf sütten. Hiç su karışımı yok bunda.
İlginç bir Kars Ardahan Iğdır'da arkadaşlar ince uzun şeyler oluyor. Spagetti gibi olan makarnaları falan var ama evet evet.
Uzun yapıyorlar, evet.
Bu da kuru. Ne bu?
Iğdır kayısımız.
Kayısı.
Kayısı kurusu. Bu anjola eriklerinin pestili. İçine kayısı çekirdeklerimizi kattık.
Pestil, evet. Güzel.
Değişik bir ürün elde ettik biz.
Değerlendirmişsiniz, harika.
Evet. Dut
Hı hı.
pekmezimiz.
Ve salçalar.
Evet.
Salçalara falan arkadaşlar etiketleri koymuşlar. Bir dahaki yıl artık diğer arkadaşlar da etiketli şekilde gelmiş olurlar zaten. Yeni olunca birazcık birçok noksanları olmuş oluyor.
Evet.
Evet, arka tarafta Azerbaycan bayrağını da görüyoruz. Değil mi?
Evet.
Kaç kişi var efendim kooperatifte çalışan şu an?
10 kişiyiz biz. 10 kişiyle kurulduk.
Hı hı.
Ama yazın mesela mevsimlik olarak işlerimizin sayısı artabiliyor. 15-20'ye de çıkabiliyor.
Evet, destek vermek isteyenler çoğalabiliyor.
Evet.
Peki ürünleri satın almak isteyenler daha sonra nereden ulaşacaklar? Sizde var mı Instagram falan?
Instagram adresimiz Iğdır Ay Yıldız Kooperatifi.
Hemen şöyle gösterelim. Evet. Zaten Instagram yazınca Ay Yıldız Kooperatifi direkt çıkıyor zaten.
Evet.
Evet.
Iğdır Ay Yıldız, evet.
Peki teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hemen tanıyalım sizi.
Ankara Hanım Elleri Kültür Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği. Ben kurucu başkanı Asiye Mutlu. Arkadaşlarım Gülistan Hanım, Sebahat Hanım. Biz dernek olarak 2018'de kurulduk.
Hemen ketelerden bahsedelim.
Evet, bunlar Kars ketemiz.
Yakıyor vallahi.
Özel olarak tandırda yapıldı. Kars'tan geldi.
Hı hı.
İçleri tereyağlı, kaymaklı, unlar kavrulup yapılıyor tandırda. Lavaşımız, Kars lavaşımız.
İnce ekmek bazı şey diyoruz genelde.
Evet.
Pişi var.
Hani, pişimiz sütlü, özel olarak burada sıcak sıcak yapıp sıcak sıcak servis ediyoruz.
Oh güzel. Mercimek çorbası var. Bir de mantı varmış arkadaşlar.
Mercimek çorbamız var. Evet.
Açmaya gerek yok. Bir de mantı var.
Mantımız var. Hangelimiz var.
Hengeli göstereyim. Zaten bu Çankırı'da da çok meşhur arkadaşlar.
Evet.
Şey diyorlar, ferişte falan diyorlar falan.
Fırınlıyoruz bunları.
Yoğurtlu moğurtlu sarımsaklı şahane oluyor.
Evet. Pişireceğiz yani bugün hazırlandı. Yarın pişmeye hazır inşallah. Pişireceğiz.
Herkesi bekliyoruz.
Sunumunu yapacağız. Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Merhaba.
Hemen şu sepetleri, seleleri anlatalım isterseniz.
Bunlar Ardahan yöremize ait hasır sepetlerimiz oluyor.
Hı hı.
Geçmişte nenelerimiz, atalarımız çok örmüşler. Üzerinde büyük olarak örürlerdi. Örtü, yaygı, kilim olarak kullanırlardı. Sonra halı, tahıl yıkayıp üzerinde kuruturlardı.
Bu şekilde siz de yaptığınız dekoratif amaçlı.
Ben de dekoratif amaçlı yapıyoruz. Şimdi zaten böyle dekoratif kullanılıyor.
Ve burada da bakın görmüş olduğunuz gibi kuş.
Burada da kuş evleri var.
Harika.
Tel kırma çantalarımız var.
Tel kırma arkadaşlar.
Tel kırma çantamız Bartın yöresinden çıkmış gümüş ve bakır tellerden el işlemesiyle yapılan çantalarımız ve kolyelerimiz, takılarımız tel kırmadan.
Gümüşten mi bakırdan bir şeyden oluyor.
Tablolarımız ve bizim yöremize ait yine boncuk işi. Analarımız hep oyalar örerlerdi boncuklardan. Ben de onu yaşatmak için tablo yaptım ve ilk defa boncuktan ben yöremize ait tabloları çıkarmış oldum.
Boncuktan yapılan da yeni görüyorum. Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim, kolay gelsin.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Evet.
Ben Songül Deniz Kars Ardahan Iğdır Federasyonun altındayız.
Hemen.
Ketemiz, ekmeğimiz, lavaşımız, balımız, eritilmiş sarı yağımız, sade yağımız, evet.
Evet. Evet. Yani sade yağ diye de geçiyor değil mi? Evet. Açmanıza gerek yok. Evet, ilerleyelim.
Tereyağımız, kaşarımız, evet eski kaşarlar, tulum peynirimiz, evet güvermiş peynir.
Kaşarlar güzel arkadaşlar. Kars'ın kaşarı meşhur. Tulum peynir, göğermiş peynir. Bu şekilde gidiyor.
Bu da beyaz peynirimiz.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. <laughs>
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
Hoş bulduk. Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu'ndan ben Filiz Kızıltaş, Kadın Kollarından. Tanıtım günlerimize bütün Ankaralı ve Karslı, Ardahanlı, Iğdırlı bütün hemşehrilerimizi davet ediyoruz. Çıkıp çıkıp gelsinler. Ürünlerimiz tamamıyla Kars'tan, Ardahan'dan gelmedir. Gelip tadına baksınlar, görsünler, evlerine alsınlar. Tamamıyla doğal ve organiktir. Ankara'da bizi yalnız bırakmayın. Ankara'da Kars, Ardahan, Iğdır'ın tanıtımını en güzel Doktor Erdoğan Yıldırım yapıyor.